Herkesçikler merhaba. Evet, bugün anacığımla bir şeyimiz olacak. Neyimiz olacak anne? Sohbetimiz olacak. Bana dün anket yapın demiştim. Burada yaptınız. Bu soruları şimdi annemle tek tek cevaplayacağız. Neye bakıyorsun?
Telefon nerede?
Anne bu ne?
Ha, tamam, görmedim.
Neyse. İlk sorudan başlıyorum anne.
Evet, buyurun.
Ama her konuda cevap vereceğine onayını bekliyorum.
Çabalayacağım.
Ciao. Neyse.
Hmm.
<laughs> Hmm, annem mi güzel yemek yapar, sen mi?
Anlamadım.
Sen mi güzel yemek yapıyorsun, ben mi anne kısacası?
Sen güzel yemek yapıyorsun.
Hiçbir şekilde. Bu soruyu sana daha önce söyledim mi? Peki. Bana soru sordular, baktım böyle böyle.
Hayır. Hayır, hiçbir şekilde konuşmadık.
Hiçbir şey söylemedim. Tamam, bu gitti. Bu ne demiş? Biri sana kötü söz etse veya saldırsa annen o kişiyi döver mi?
Döverim.
Nasıl döversin anlatsana beni bir.
Önce sorarım kötü sözü neden yaptığını. Eğer verdiği cevabı saçma bulursam kesinlikle döverim. Nasıl döverim? Hmm. Suratına tokat atarım. Yani.
Of. Nasıl tokat atıyorsun? Osmanlı tokatı.
E, a- o anki psikoloji, psikolojime bağlı.
Ruh haline bağlı. İşte ana gibi ana, yar gibi yar.
Aha.
Hmm. Ben kötü yorum da yapın demiştim ama bu biraz abartmış galiba. Neyse. Ee, egolusun, kendi bir şey sanıyorsun dediler.
Onlar seni iyi tanımıyorlar derim ben de.
Oo. Evet. Şimdi bir de şeref yoksunusun demiş.
Şeref yoksunu mu? Ne demekmiş?
Şerefsizsin demek istiyor.
Ha, öyle mi?
Ha.
Niye o kadar iki cümle kurmuş? Tek cümlede bitirseymiş işini. Şerefsizsin derken
Ben direkt şerefsizmişim anne.
neye göre karar vermiş ki?
Genel olarak herhalde.
Yani bu sosyal medyanın çok e, bence daha şerefsiz olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ee, nasıl bu kadar güzel anne evlat ilişkiniz var? İlişkiniz ne demiş? Bir dakika. Bunu çok sevdiğim biri demiş. Nasıl bu kadar güzel anne evlat ilişkiniz var? Hayran.
Hiç çaba sarf etmiyorum. Kendiliğinden oluyor.
<laughs> Çok güzel.
Seni seviyorum dostum.
Dost mu?
Bir yandan dostumsun.
Dostu, dost, dost. Dost, dost diye Aşık Veysel geldi aklıma <laughs> sadece. Bir şey diyemiyorum burada.
Evet. Son birazcık daha bakalım. Bu soruyu ben sana sormuştum. Bak biri de sormuş anne.
Ne gibi?
Bir kız sana yavşarsa anne ne yapar?
Ee, bu pek hoşuma gitmeyen bir soru oldu.
Ben daha önce verdiği cevabı söyleyeyim. Ne yavşıyorsun lan diye çıkışırım demişti.
Ha, ama orada sen bana sorduğunda
Biri bana yavşarsa demiştim.
aynen öyle demiştin. O yüzden ben onu cevabı vermiştim. Ama şimdi böyle bir altını çizim.
Ama sen orada hem kız hem erkek hiç fark etmez dedin.
Tamam işte aynı şey fark etmiyor.
İşte aynı cevap aynı cevap.
Ama soru şekli biçimi beğenmediğim için cevap vermek istemedim.
Sinirlendi. Bu bitti, bu da bitti, bu da bitti, bu da bitti, bu da. Annen ile bu kadar güzel ilişkiniz hep var mıydı? Hayır, yoktu. Annem iki bin altı, iki bin, iki bin on altı, iki bin on yedi yılında.
Niye geçmişi bu kadar çok e, irdeliyorlar ki? Şu anki durumdan söz ediyoruz. Bundan devam edelim. Yani niye geçmişi?
Anne bak benim YouTube kanalıma atarlanma.
<laughs>
Karşıma geçmiş ayva yiyor. Sinirlendiriyorsunuz beni. Yoktu. iki bin on altı iki bin on yedi yılında annem bir yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. O yurt dışından sonra geldikten sonra oldu. Ne öve öve yapıyorsun bana?
Detaylar, detaylar, detaylar.
Açıklama yapıyorum. Burası benim YouTube kanalım, tamam mı?
Özelle ilgili hiçbir açıklama yapma gereği görmüyorum.
Aha. Baban ile buluşun annen kızıyor mu?
Yok. Tabii ki hayır.
Kızmaz. Asla kızmaz.
Daha ben söylüyorum. Bazen.
Ya <laughs> yalan söylüyor.
Ya bu aralar söylemiyorum tabii de. Ama daha önce ben söylemiştim. Param yok diye.
<laughs>
<laughs> Sen bunu nasıl unutursun? <laughs>
Hmm. <coughs> Peki.
Burayı anlamadılar bence. Açıklık getirmen gereken işte burası ama
Boş ver. Boş ver. Hı. Annenin en sevmediği şeyi nedir? Bunu sen yaparsan ne olur?
ne anlamadım ne?
Yani sevmediği şey yalan annemin. Yalan söylediğim zaman da benden güven eksikliği olur. Ben cevap yanıtlayıverem.
Kesinlikle destek ona kafamı sallıyorum. Emme başta tulumba gibi.
Yapıyor evet.
Ya da köpek gibi böyle arabanın ön tarafına konmuş köpek gibi şu an kafamı sallıyorum sevgili YouTuber izleyicilere.
<laughs> Arabanın üstüne YouTube'da ilerleyeceğini düşünüyor musun?
Kim, ben mi? Ben ilerlerim de seni bilmiyorum. <laughs> Ay.
Ben ilerleyeceğim tabii ki de.
Sen mi? Ha, biliyor musun, farkında mısın?
İnanıyorum tümüne.
Şu an rekabet içindeyiz.
Ay götüme bak. Sen hayırdır la o? Neyse bu beni biraz gerdi. Anne bunu da yanıt vereceğini düşünmüyorum ama sorayım ben sana.
Sorma. Düşünmüyorsan sorma. Genelde onlar doğru çıkar çünkü.
Sorayım ama yanıt vermiyoruz. Anne trans erkek olma hakkında ne düşünüyor? Bir şey düşünmüyor. Bitti.
Boş işler diye düşüncemi belirtebilirim.
Kanalım. Ay Allah.
Aa, bu da sizin hoşunuza gitmeyecek zaten. Ha ha ha.
Benim umurumda değil ki.
Hmm. Sen buraya niye geldin şimdi bu konuya?
Soru sormuşlar, ben vermedim ya.
O soruları kabul etmiyorum.
İki tane soru verdim. Biri trans erkek, o, o soruydu. Bir tanesi neydi anne? Hatırlıyor musun?
Genelde siliyor bu tarz sorular hafızamı.
He, kız. Heh.
Hafızamı siliyor. Altını belirteyim çizerek.
Anneciğim. Şimdi <laughs> evimizin camının yanında oturuyoruz. Karşımızda deniz manzarası var. Annem deniz manzarasını izliyor şu an ayva yiyerek. Sağ ol. YouTube kanalıma benimle sohbet ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biraz minnoş olur musun?
Rica ederim.
<laughs> Minnoş ol dedim, küçük ol demedim.
<laughs> Rica ederim.
Tamam, diyeceğim bir şey var mı?
Ben arada söyledim diyeceğim şeyi. Ama kaçırdılarsa onu bilemeyeceğim.
Bak benim takipçilerimi atar gider yapma.
<laughs> Yok bir atar gider yapsın.
Tamam, ben sizi seviyorum. YouTube'da ne yapıyorlardı anne? Kanala, kanala,
Like yap.
like deme ona. Kanala abone olun.
Hayır, önce like.
Hayır, ilk önce abone olsunlar. Sonra bol bol beğenin. Bir de isterseniz o zil var orada, zili de açın. Şimdilik bugünkü YouTube videom bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Sen bir şey diyecek misin?
Hayır.
O halde görüşürüz.
Güle güle.